MİLLETNİN KÂBESİ. Yazan Şevki Bektöre. Küntuvuştır beşigimiz, küntuvuştır qabrimiz, Cennet kibi o curtların qorçalasın Tanrımız! Onı öksiz qaranlıq, xayalatlı kökünde Tuvacaqtır bir canıq ay, ya bir küneş tübünde. Bu sürgekli qara künler ketken sayın tolacaq, Kün kelecek, onğulmağan onğanlıqlar bolacaq! Tuvğan cerdir, bir talay xalq qaytıp-qaytıp kelecek, Taran etip toprağına közcaşların tökecek. Çünki onıñ mübarektir tavı, taşı, toprağı, Aqqan suvı bir küzgüdir, er mezarı ziyaret. İç suvundan çoq şükür de, Tanrığa bir duva et! Ay, küneş, yıldızlarnı, aydın mavi kökleri, Qız balları meleklerniñ çağırıp tüşken tükleri, Denizleri, yeşil çölü, toğayları, gülleri, Toğaylan tolqunlanıp ese turğan celleri, Bülbüllerin bağçalarda müfülü canıq sesleri. Toplanız bu tuvğan el unutulan esleri, Tatlı-tatlı ayneniler aytar bizge anaylar. Köñül irip, cürek irip, aqar keter Tunaday. Er tatarnıñ türbesidir küntuvuşnıñ er yeri, Çünki anda tuvıp ölgen Altın Ordu erleri. Bar aytuvlı zamanları, bar aytuvlı künleri, Yaki tökken közcaşları, acı cürek künleri.
Bu asretli anaylarıñ açıp solğan külleri, Qumral külte şaşlarıñdan qoparılğan telleri. Kömülgendir o topraqta, İdil, Altay boyunda, Yeşil yurtta, azu tuzu, bir de Tuna suyunda. Tatarlarıñ bu cerlerde aziz milliy Kâbesi, Şam derdiniñ cüreklerden ötti köpten avesi. Ğarip tatar, turma, cıla, qurumasın öz közcaşıñ. Öz Kâbeñde qutlu künler köralğace bu başıñ. Oquyan Mustafa Şansal.